Arkadaşlar herkese merhaba. Bir teknik analiz serimize bir başlayalım. Bayağıdır isteniyordu, vakit bulup da çekemiyordum. Şimdi yorumlardan gideceğim. Sırayla bakacağız. Bakmadan önce arkadaşlar şu Edip'ten bir bahsedelim. Edip'te arkadaşlar biz neyi görüyoruz? Bakın buranın zirve olduğunu, şöyle bir kanal düşüşünün o geleceğini, bu kanala tepki geldi. Kanalımız onaylandı. Artık bir sıkışma görüyoruz. Buralarda kademe atılır mı? Ufaktan kademe atılabilir. Hani diyelim ki 10.000 liralık hisse alacaksınız. 1000 lirasını bu seviyelerden alabilirsiniz. Bir problem yok. 12.74'ün altına düşmediği sürece stop etmez arkadaşlar. Hani buralarda ufak sıkışmalar, bir düşüşler falan da denk gelirse güzel olur. Bu hisselerde artık alım için hani zaman uygundur. Ekim'in başında falan da bir kırılım gelmesini de bekleyebiliriz çok rahatlıkla. O yüzden bir problem yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Buralardan bu hisseler alınır bir. İkincisi arkadaşlar gelelim kanal yorumlarında ne görüyoruz? Nuh Çimento. Nuh Çimento'ya hemen bir teknik olarak bir bakalım. Şu an mesela bir düşüş diyor. Düşüşün devamı diyor. Arkadaşlar bir düşüş yok. Ancak şöyle bir şey var. Artık yani buradan bir düşüş gelmesi olası. Çünkü neden? Mum kapanışı güzel değil. Burada zaten biz daha önce bakmıştık. RSI'miz yine yeşil yaktı. Hani buralardan maksimum gitse gitse iki tavan gider. VT Cross 60'larda. Ayrıyetten arkadaşlar bakın neyi görüyorsunuz burada? Fitilli mumlar gördün mü? Burada ne olacak? Artık ufak ufak maldan çıkılıyor. Yani çok güzel karlar elde edildi. Tamam 259 liradan alındı, 370 liralarda falan şu anda 373. Yani bu karlar alındıktan sonra artık birazcık da çıkmanın zamanı gelmiştir. Yani bu tavandan falan yakalanmayacaksın. Bu hisseyi de nereden alacaksın? 334 ile 295 bandı arasına geldiği zaman rahatlıkla alımlar yapılabilir. Zaten Fibo seviyeleri de test edilmiş arkadaşlar. Bu seviyeler gerçekten güzel. 317 bandını zaten muhakkak görür diye düşünüyorum. Ondan sonra ufaktan bir düzeltmesini yapar. Sonra tekrardan yoluna devam eder gibi gözüküyor. Şu an mesela bir çizimleri kaldır diyelim. Şuradan da ekranı büyüteyim ben sizlere. Bakın üst kanal oluşumundan bahsedebiliriz. Bahsedebilir miyiz? Hemen bir bakalım. Şu şekil olmadı. Şuradan bir bakalım. Şöyle bir yükselen kanalımız var. Şu şekilde aynen devam ediyor arkadaşlar. Evet şurası onaya gelmiş. Yani bunun tekrardan düşüşünde uzun vadeli 13 Ekim'in ortasına kadar arkadaşlar 320 lira bandına kadar inmesini, hatta kanalın içine girerse büyük sıkıntı, tekrardan daha aşağı seviyelerinde gelmesini bekleyebiliriz. Geleceğini çok zannetmiyorum buraların ama şöyle bir üst kanal oluşumu gelebilir. Bir tepki alacağı yeri bir kestirmemiz gerekiyor. Şu şekilde bir hareket izleyebiliriz. 2-3 bu gün boyunca böyle birazcık uzak duralım. Bir hisseyi görelim. Ondan sonra bakalım RSI'miz birazcık toparlasın arkadaşlar. Bir düşüşün gelmesini Nuh Çimento'da öngörebiliriz. Peki devam edelim. Başka ne var? Kalekim. Kalekim'e bir bakalım arkadaşlar. Kalekim'e bakmışken Kaleseremi'ye de bir bakarız.
Kalekim'de neyi görüyoruz arkadaşlar? Tamam, yükseliş başlıyor. Çok güzel. RSI diplerde. Ne oldu? Ha tabii Kalekim <laughs> bölündü arkadaşlar. 32.96'ya. Yani bu daha şey oturmadı arkadaşlar. Bunun nasıl diyeyim ben size? Şuradan bir bakalım. Temettüleri iptal etme kısmı 4'te 1. Güzel bir bölüm arkadaşlar. Aslında bunu alabilirsiniz. Yani bu seviyelerden ne yaparız biz Kalekim'de? Önce Fintables üzerinden bir Kalekim'i de bir inceleyelim mi hemen sizler için? Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın bilançoda gördüğümüz bizim neler var? Satışlar arkadaşlar %69 artmış. Esas faaliyet karı %65, karlılığı güzel. Tam koruyamamış ama. Öz kaynak artışı da var. Duran ve dönen varlıklarda da bir artış var. Şimdi şirket güzel. Katılım endeksine uygun. Kredili alım ve açığa satış sıkıntı arkadaşlar. Bu şirketin gitmesi için bir ağırlaşma olacaktır. Zaten rakip analizi kısmına gelirsek de bakın burada neyi görüyoruz? 23 FK'yı görüyoruz. PDDD oranını 12 görüyoruz. Ancak bölündükten sonra şimdi hisse bir yükseldi ya. Bakın Çimsa'da da aynı olayı bekliyoruz. Hisse bir yükseldi arkadaşlar. Zaten bu fiyatlar da aşağı inecek tekrardan. Hisse bir yükseldi. Ondan sonra arkadaşlar neyi gördük biz? Bölündükten sonra bir düşüş. Yani bir aşağılara inecektir. Mal toplanma süreci gelecektir arkadaşlar. Mal toplandıktan sonra zaten biz neyi göreceğiz arkadaşlar? %300 oranında bir bedelsiz sermaye arttırımı gelmiş. Bu da çok güzel bir rakam. Birazcık mal toplanmasını bekleyeceğiz. Bu sefer bu gördüğünüz zirvelerin 36,5'lar falan işin hikaye kısmı. İnanın bana. Bu sefer 60-70 liralara uzun vadede gidecektir tekrardan. Kendisini katlayacaktır arkadaşlar. Böyle bir hisse gerçekten Kalekim'de güzel, beğendiğim hisselerden birisi. VT Cross şu an RSI hani bunlar çok fazla dikkate alınacak durumda değiller. Çünkü dediğim gibi şey yaptılar arkadaşlar. Bölünmeden sonra da toparlanmadı görüntü. Yani hiçbir problem yok. Aşağı düşüşünü normal karşılıyoruz. Ne kadar aşağıya inerse o kadar aşağıdan alma şansımız var arkadaşlar. 23 liralar falan gayet de uygun gibi gözüküyor. Yani buralara gelirse herhangi bir problem yok diye düşünüyoruz arkadaşlar. Kalekim'de neyi görüyoruz? 15 milyarlık bir piyasa değeri var. Yani birazcık pahalı gibi duruyor ama uzun vadede kendini toparlayacaktır. Güzel karlar açıkladığı müddetçe bu çok problem olmayacaktır arkadaşlar. Ancak birazcık düşüşünü beklemekte fayda var gibi görüyorum. Yani buralarda artık bir yani bölündükten sonra Çimsa'da da ben aynı şey dedim. Bölünene kadar satmak yok. Bölündükten sonra vın kaçıyorsun, düşüyor hisse. Ondan sonra alıyorsun ufak ufak çaktırmadan milletle günlük 1000 liralık 1000 liralık alıyorsun. Tamam mı? 50-60 bin liraya yani kendi adıma söyleyeyim tamamlıyorsun. Ondan sonra yan gelip yatıyorsun. Keyfini çıkartıyorsun, bakmıyorsun da. Çünkü o zirvesini tekrardan geçecektir arkadaşlar. Şimdi devam edelim peki.
Neydi o? Başka ne var? Ha, Kale Seramik'e bakacaktık. Kale Seramik'te neyi görüyoruz? Şimdi Kale Seramik'i ben size alım bölgesini söylemiştim. 4 videoda falan söyledim bunu. Bunu almamanız sizin hatanız oldu. Çok güzel bir kar marjı yazdık. Buradaki sıkışmayı da gösterdim ben sizlere. Şimdi burada kısada düşen kırıldı arkadaşlar. Ancak uzun vadede şöyle bir hareket izleyebiliriz. Şu anda mesela neye görüyoruz biz? Bakın. Şu şekilde bir düşen kanal oluşumu görebiliriz. Edip'te olduğu gibi. Yine tekrardan hissenin artık 96.75 altı kapanışlarda biz nereye gelmesini bekleriz arkadaşlar? 83.5 seviyelerine. Buraya kadar düşebilir. Aslında bana sorarsanız da buraya kadar düşmez arkadaşlar. Nasıl diyeyim, 92 liralardan falan böyle 92 90 lira 20 kuruş seviyelerinden hisse alınır gibime geliyor. Yani buralardan maliyetlenilir de maliyetle düşürülür. Gerçekten güzel arkadaşlar. Tabii ki bir es verecektir, bir dinlenecektir. Şu şekilde bir formasyon inceleyebiliriz. Alım için hakikaten şu anda pahalı yerlerde değil. Şurada almış olsaydınız zaten güzel bir kar marjınız vardı. Satacaktınız bizim gibi. %26'ya kadar bir kar marjı oldu. Tabi bu diplerini almadık da biz. Yani biz nasıl söyleyeyim size, şuralardan alımlarımızı yaptık. %20'ye yakın bir kar marjımız oldu. Salladık gitti yani. Allah bereket versin diyeceksiniz, çıkacaksınız. Şu anki dönem bir rally dönemi değil arkadaşlar. Çıkıp gideceksiniz hisselerden. Onu da söyleyeyim. Trend çizgimizi de bir alalım. Şöyle bir hareket izleyecek olur dersek zaten bir sıkışmanın da söz konusu arkadaşlar. Bir bakalım şu şöyle bir kanal hareketi çalışacak mı? Şöyle bir formasyonumuz çalışacak mı? Çalışırsa çok güzel yerlere gider ki çok zannetmiyorum ama düşerse de arkadaşlar 77 lira seviyeleri maksimum. 77 75 liranın altı bizi stop eder. Onu da söyleyeyim. Ancak oralara da geleceğini çok zannetmiyorum bu hissede. Devam edelim. Başka ne var? Vertu. Vertu'ya hemen bir bakalım. Versa Türk Girişim Sermayesi diyor. Ne yapmış arkadaşlar? Bir Bollinger bandının üstüne atmış. Geri düşmüş. Tekrardan yükselmeye başlamış. Yükselişin bir iki gün daha devam etmesini bekleyebiliriz. Bakın şurada bir direnç bölgemiz var zaten. Hemen burayı görüyorsunuz. Buranın kırılımı normalde gelmiş. Ondan sonra gap'li bir düşüş gelmiş. Bu gap'i almış sonradan. Şu an yükselişin devamını bekleyebiliriz. Peki nereye kadar bekleyebiliriz? Bakın zaten direnç bölgesi bir sonraki direnç bölgemiz bizim nerede? 44.24'te. 44.24'te kırılacaktır arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Yani şu an kırıldı. Yarın da bu kapanışın devamını bekliyoruz. RSI 70 seviyelerinde çok yüksek değil. Bir iki tavanlık daha böyle gideri çok rahat var gibi geliyor arkadaşlar. Onun için bu hisselerde de güzel ki marjlar elde edilebilir. Ha, buralardan alınır mı? Buralardan birazcık sıkıntı arkadaşlar. Buralardan almayı çok fazla tavsiye etmiyoruz dediğim gibi. Kar marjı olarak da bakın normalde kanal hareketi şu şekilde 52 liraların üstü gözükmüyor. Üstünü gözükse bile bir 52 liralardan bir dönecektir. Ondan sonra tekrar tepki verecektir.
Yani o yüzden buralardan almanın çok bir anlamı yok. Biliyorsunuz tavan hisselerde çok fazla alımlarımızı yapmıyoruz. Yani bugün alıyoruz tavan hisseyi, yarın satıyoruz. O şekilde devam ediyoruz. Bakalım Çimsa'yı satalım mı? Ben bölümüne kadar satmıyorum arkadaşlar. İyi tamam, Allah bereket versin. Bugün güzel kazanıldı. Akcansa. Akcansa'ya da bir bakalım hemen. Akcansa'da biz neyi görüyoruz? Bakın yükselen kanal gidiyor. Çok da güzel gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir Fibo seviyelerimizi de bir düzenleyelim. Şu an normalde eski Fibo seviyelerine göre gidiyor arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Fibo seviyelerimizi biz birazcık düzenlersek neyi göreceğiz? Bakın bu seviyeler. Akçansa yurt dışı ihracat oranı da yüksek olduğu için arkadaşlar dolar girdi pozisyonu da yüksek. Bakın kanal direncine gelmiş zaten. Siz bu kanal direncine gelen bir hisseyi niye alıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. O yüzden ne yapacaksınız arkadaşlar? Birazcık hissenin dinlenmesine izin vereceksiniz. Birincisi bu. İkincisi eğer kanalın içinde şöyle daha yükselen, daha dik bir kanaldan bahsedecek olursak eğer ki bakın şu şekilde. Burada tekrardan bir daralma görürüz. Bu normalde aşağı kırılım eğilimindedir arkadaşlar bu formasyon. Ancak kanal direncini kırdıysa, yani şu sarıyı üstel yönünü kırdıktan sonra hissede çok güzel hareketler olabilir. Alım yerleri için neresi güzel arkadaşlar? 160 lira bandı gerçekten çok hoş duruyor. Asıl düzeltmek için 142'yi bekleriz ama bu 142 gelmez arkadaşlar. Ben size onu da söyleyeyim. Çünkü şu şekilde bakarsanız gelmez burası. Biz neyi bekliyoruz arkadaşlar? 171 ile bakın şöyle söyleyeyim, 155 bandı arasından çok rahat alımlar yapılır gibi gözüküyor. Onun altında da 145 lira seviyeleri var. Bu seviyelerde değerlendirilebilecek durumda. Yine bu kanal kırılımı gelirse stop oluruz. Stop olurken de dikkatli, hani düşük yerlerden, ancak döviz pozisyonu yüksek, döviz girdisi de yüksek olan bir hisse. RSI seviyemiz 66-67'lerde, böyle çok yüksek değil. Bir kırılımın gelmesini, bir iki gün böyle eksi fitilli mumlar yapmasını, RSI'nin toparlanmasını 50-60 bandına, 55-60 bandına inerse tekrardan RSI'nin tekrardan toparlanmasını bekleyebiliriz. Zaten biraz daha süre uzarsa tekrardan kırılım, yani negatif yönlü kırılım gelirse çok daha güzel bir hareket izlemeyi bekleriz arkadaşlar. Daha yüksek, daha seri bir yükseliş gelmesini de bekleyebiliriz. Zaten ilk hedef bölgemiz gelmiş. Tekrardan buraya inmesini, bir testere yapmasını da bekleyebiliriz. Şu anda şeyin başındayız. Hani düşüşün devamını da bekliyoruz açıkçası ama o şekilde gözüküyor yani. O yüzden birazcık daha temkinli olmakta fayda var. Bu formasyon genelde aşağı yönlü kırılır. O yüzden bu kırılımın bu şekilde olmasından korktuğumuz için ne yapıyoruz? Biraz da ağırlığımızı azaltıyoruz bu hisselerde. Zaten tutup da burada maliyetlendiyseniz şu trend kanalı analizini yani izleyip görüp burada maliyetlenmek olmaz arkadaşlar. O yüzden zaten diyoruz ki biz trend kanalı analizi yapıyoruz diye. Bakın zaten hisse nerelerden nereye çıktı? 18 liradan 180 liraya 10 kat yaptı. O yüzden birazcık uzak durmanız gereken bir hisse. Artık bir dinlensin, birazcık düzeltmesini yapsın.
Ondan sonrasında tekrardan yine hisseyle buluşmak üzere dersiniz, ayrılırsınız. Sormak istediğiniz hisse varsa sorun, devam edeceğiz yorumlarla birlikte. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar herkese.